Olur. Böyle yaşamaya alışmam lazım biliyorum.
Senin için korktuğum bir gece bana söylediklerini hatırlıyor musun?
Tam olarak değil.
Güzel şeyleri yaşamaktan korkarsak hayatı kaçırırız. Bize yapılanlara boyun eğersek yaşamımızın anlamı kalmaz. Sözümüz neyse söylemeliyiz. Doğru bildiğimiz yoldan yürümeliyiz. Başımıza gelecekleri göze almalıyız. Günün birinde arkamıza dönüp baktığımızda utanılacak bir şeyimiz olmamalı demiştin. Şimdiye kadar kendinden utanacağım bir şey yaptın mı?
Hayır. Sana verdiğim cevabı hatırlıyorum ama. Kendime dikkat edeceğime söz vermiştim.
Ben de söz veriyorum abla.